Herkese merhaba dostlar. Ben Uğur Uçan. İyi Pizza, Güzel Pizza, Pizzacı Olma Simülatörü oyunumuzun ikinci bölümüyle tekrardan beraberiz. İlginiz ve alakanız için çok teşekkür ediyorum. Yine belirtiyorum. Lütfen videolarımı beğenip abone olup desteklerseniz beni mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Üçüncü gün. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Yalan söylüyorsun. Sponsorlar Alicante'nin pizzalarını övüyor. Bu bizim rakibimiz arkadaşlar. Günaydın, sizin için bir kargo var. Tamam. Kabul et. Geri gel. Bu ödülleri al. Bunlar görevlerimizi, bunları geçtik. Tamam canım, gelirsin. Evet. Heh, geldi uğursuz. Bu küçük korkunç pizzanın çoktan bu küçük korkunç pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? He, yaptık he. Al. Al sana yarı yarıya pizza. Allah cezanı verecek. Al. <coughs> Yarı peynirli yarı sucuklu istiyormuş arkadaş. Evet. Buyurun. Al bunu git. Hadi. Merhaba, hoş geldiniz.
Bu da yarı sucuklu, yarı peynirli istiyor. Hemen bunu da veriyoruz. Evet, gelsin paralar. Gelsin paralar, paralar. Baban da mı pizzacıydı be? Koçum benim. Sağ olun. Kelimeler kifayetsiz kalıyor, kifayetsiz. Yarı peynir, yarı salam. Yalan konuşma, bende salam yok dayı. Peynir ve diğer arasında sos, peynir, sucuk. Bu da yarı yarı istiyor. Hemen. Buyurun efendim. Hop, bu da gitti. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Hadi lan pizza nerede kaldın? Çabuk çık. Gel buraya. Al canım. Dede fazla yeme, tansiyon çıkar bak. Hadi canım. Güle güle. Fırıncı başarımı açıldı. Aldık onu da. Evet. Sıradaki gelsin lütfen. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Bu da yarı peynir yarı sucuklu istiyor. Hemen. Al ablam. Biraz dağınık oldu ama idare et. Hemen videomuzun süresini kontrol edelim. Sonra yüklemesinler bizi, değil mi? Mobilden yüklediğim için yarım saatlik videoyu anamıza ağlatıyor. Bekle ki yüklensin. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Tabii olmaz. Güzel pişirdik çünkü. Ablam zenci. Eyvah. Buyur canım. Bir dakika şimdi. Siparişe bak. Peki yarısında sos peynir, diğer yarısında sos peynir ve sucuklar istiyorum. Al ablası. Son müşteriydi bugün. Hop. Yallah.
Sana veremedim bu sefer. Bir dahaki sefer vereceğim söz. Oh, battık zannettim ya. Geçtik mi? Sonraki güne geçiyoruz. Sadece pizza üzerinde bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevabı sizi şaşırtacak. <clears throat> Başka haberimize malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizza çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatları kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü. Favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olması. Arada sırada zamana bakıyorum. Kusuruma bakmayın. Olur canım olur. Sen bize patlıcan vereceksin. Gel. Sana bir peynirli vereyim. Hadi. İdare et. Gitti 7 dolar fırına. Hay Allah'ım ya. Bu abla bize hediye verecek. Daha güzel bir pizza vermek isterdim ama günün sonunda batma ihtimalimiz de var. Teşekkür ederim. Tamam, sulayalım, al. Bundan patlıcan çıkacak arkadaşlar. Kendimiz yetiştirdiğimiz için patlıcana para vermediğimizden patlıcana kullandığımız paralardan masraf kesmeyecek bizden. Yarısında sos, sucuk. Mesela burasında böyle peynir olacak abicim. Tamam mı? Yarısında sos ve sucuklar, diğer yarısında sos, peynir ve sucuklar. Bütün pizzaya sos, sucuk koyuyoruz. Tamam hadi. Hadi. Biraz torpilli oldu. Biraz sucuğu abarttık mı ne?
Keşke o kadar sucuk ben pizzamda olsa ben de aynısını söylerim. Peki yarısına sos peynir, diğer yarısına sos peynir ve sucuklar. Bu da aynısını istiyor. Benden pizzacı olmaz. Ama rezilliğe bak, rezilliğe bak, pizzaya bak. Allah'ım Allah. Ha, buna çalışmaya devam. İyi, iade vermedi en azından. Selam, ne haber? İyiyim, sen nasılsın canım? Sucuklu pizza istiyorum, yarısında sos olmasın. Yarısında peynir, sucuklar, diğer yarısında sos, peynir, sucuklar. Bak şimdi. Bu bizi kandırıyor, tamam mı? Ama çok çok iade eder. Anlamadım çünkü siparişini. Hadi canım. Kesin iade edecek. Görün bakın. İzleyin şimdi. İyi be, aldı. Ah, eksi 6. Kâr edemedik ama iflas etmedik. Güzel. Devam ediyoruz. Herkes en baştan hamurun var olduğunu bilir ama ardından ne geldir? Peynir mi sos mu? Sos tabii ki. Bir başka haberimize evsizlik rahatça sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Yalan söylüyorsun. Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri 1995'ten beri arkamızda tam. Bilmem ne falan filan. Okuyamadım, özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben bir okuma özürlü çıktım bugün. Evet, suluyoruz.
3 sütsüz 2 kere fırın. Ne diyorsun lan? Sucuklu peynirsiz 2 kere fırın. Sos sucuklar çok pişmiş bu kadar. Tamam. Canıma minnet. Al abla. Ne bağırıyorsun ki? Al, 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 kaybol git. Lan 2 kere fırında demişti lan. Neyse çaktırmayın kardeş. Arkadaşlar çaktırmayın. Ablanın pizzasını kestik. Ondan sonra bir daha fırına attık. Çaktırmayın. Aman diyeyim bak. Aman canınızı yiyeyim. Sakin olun. Siz bir şey gördünüz mü? Ben görmedim. İyi günler abla. Nerede lan abi? Peynir ve sos olmasın yani. Tamam. Olmasın canım. Al. Al yeğenim al. Biliyorum fırın ayarlamam lazım da 20 dolarımız var. Günün sonunda batmak da var. Güzel sağ ol. Sen de sağ ol canım. Bir pizza da satarsak görevimizi yapacağız. Sos ve peynir bu kadar. Allah razı olsun. Sucuk istemedi. Oh oh oh. En kolay sipariş bu. Sucuğu da atamıyorum ya. Aa, hop yallah. Hadi abla, hadi abla, hadi abi. Hadi gel fırın çabuk. Üçkağıtçı fırın. Oyalanma. Hadi canım, hadi canım, hadi anam. Aman azandım be. Bu benden de tembel anam. Oh gönder. Görev tamam. Tamam. 2 tane istiyor.
Aynısından bir tane daha. İyi pizza, güzel pizza dedi ve dükkanı kapattık arkadaşlar. Evet. <clears throat> Beşinci gün bakalım. İyi, 14.89 dolar karımız var. Güzel. Güzel, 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 güzel. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olup beni yalnız bırakmazsanız sevinirim.